Erdoğan'ı bu kadar duygulandıran biri şehit, diğeri gazi olan ikizlerin hikayesiydi.
Hakkını helal et yeğenim. Helal olsun canım benim. Ölmek var da ölmek yok.
Fethullah Şahinler'in attığı o bomba ikizleri birbirinden ayırdı. Darbe gecesi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne siper olmuştu Erkan ve Volkan Yiğit kardeşler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tarihi çağrısı üzerine bir saniye bile düşünmediler, külliyeye koştular. Gece boyunca kurşunlara göğüs geren iki kardeş verdikleri o tarihi mücadeleyi kameraya da kaydetti. O görüntülerin yan yana oldukları son görüntü olacağını tahmin edemezlerdi hiç şüphesiz. Görüntüde Erkan Yiğit'in telefonda konuştuğu görülüyor. Yakınlarıyla helalleşiyor.
Helalleşerek çıkmıştık zaten ailemizde. Eşimizle, ailemizde, yeğenlerimizle böyle helalleşerek ama bir güzel bir muhabbet ortamı vardı. Hiçbir zaman hani geri çekilmek diye bir niyetimiz yoktu. Nöbetimiz devam ediyor arkadaş. Nöbetimiz devam ediyor vallahi. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun. Hakkını helal et yeğenim. Helal olsun canım benim. Ölmek var da ölmek yok.
Telefonda yaptığı son görüşme oldu Erkan Yiğit'in. Külliyeye atılan bomba onu da şehit etti. İkizi Volkan Yiğit ise omzundan yaralandı.
Benim ikizim bana seslendi. Volkan dedi, koş dedi. İkinci uçak geliyor dedi. Bomba atacak herhalde dedi. Ben o, o benim önümden koşuyor. Ben onun arkasından koşuyordum işte. Caminin oraya doğru. Ee, işte ikinci patlama oluyor. Tabii ikizim orada şehit düşüyor.
Külliyeye yapılan saldırıda Volkan Yiğit'in kayınbiraderi Alper Kaymakçı da şehit düştü. on beş Temmuz gecesi AK Parti Genel Merkezi'nde tanklara direnen Erkan ve Volkan'ın abisi Hakan Yiğit ise kardeşleriyle gurur duyuyor.
Şahsım, ailem, arkadaşlarımla birlikte sonuna kadar bu memleketin namusu, şerefi, onuru için vallahi vatan, millet, dil, din, iman aşkıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın izinde ve yeni Türkiye yolunda seve seve bugün dahi olsa canımızı vermeye talibiz inşallah.
Erkan Yiğit ardında onunla gurur duyan bir eş ve iki çocuk bıraktı.
Yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun. Hakkını helal et yeğenim. Helal olsun canım benim. Ölmek var da ölmek yok.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kızı Sümeyye Erdoğan da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı ile birlikte o aileyi ziyaret etti. Babasının adını taşıyan şehidin dört buçuk yaşındaki oğlu Recep Tayyip Erdoğan'la yakından ilgilendi.
Sanki biz Sümeyye Erdoğan'ı böyle ailemizden birisi, yani sanki böyle bir akraba, sanki bir yeğen ya da ne bileyim böyle bir ablaymış ya da bir kardeşimiz gibi, bizden birisi gibi o kadar doğaldı ki orada gözyaşlarını dökmesi, ailemize sarılması, e, Şehit Erkan Yiğit'in oğlunun ismi de Recep Tayyip'ti, kimliğini eline alarak duygulanması ve o doğan duygu gözyaşları, Allah rızası için bizimle birlikte olan bir aile, bir ablamız oldu inşallah. Allah kendilerinden razı olsun.
on beş Temmuz darbe kalkışmasında.